İşte Analiz programı olarak Gaziantep'te Bulut Elektronik'e konuk olduk ve yanımızda Ali Rıza Bulut Bey var. Ali Rıza Bey, sizleri tanıyabilir miyiz?
Adım Ali Rıza, soyadım Bulut, Gaziantep doğumluyum. on beş yaşımdan beri tabiri caizse çekirdekten yetme olarak bu meslekte bulunmaktayım. E, son beş yıldır da e, kendi adıma toptan satış ve pazarlama olarak otomüzik ses görüntü sistemleri, güvenlik sistemleri e, bu alanda hizmet sürdürmekteyiz.
Bizlere işletmenizin kuruluş hikayesini anlatır mısınız?
Kuruluş aşaması şu şekilde. Daha önce farklı yerlerde çalışıp askere gidip geldikten sonra önce küçük ölçekte başlayıp daha sonra ürün gamımızın geniş olması ve müşterilerimize olan ılımlı yaklaşımlarımız, imkanlarımız sayesinde toptan ve perakende alanında birçok müşteriye hitap ederekten bu şekilde bir gelişme kat ettik.
Ürün çeşitleriniz hakkında bilgi verir misiniz?
Şimdi ürün çeşitlerimiz ağırlıklı olarak iki kalemden oluşmakta. Bir genele hitap eden araç multimedya ses, görüntü sistemlerimiz, bir de gençlere hitap eden e, yüksek sesli müzik sistemlerimiz. Aynı zamanda kaliteli müzik severler için de yine kaliteli müzik sistemlerimiz. Bu ürünleri satmaktayız.
Hizmet verdiğiniz lokasyonlar nerelerdir?
Yani mesleğimize ilk başladığımızda öncelikli amacımız toptan olarak Gaziantep ile başlayıp aynı zamanda zamanla zamanla genişleterek şu anda Türkiye'nin yetmiş iline hitap etmekteyiz. Zamanla müşteriler de bizi yönlendirdiğinden dolayı perakende ve montaj hizmeti de vermekteyiz. Bu alanda da kendimizi ilerlettik. Şu anda her kesime hitap etmekteyiz, cevap vermekteyiz. Toptan, perakende ve montaj olarak.
Kalite politikanızı anlatır mısınız?
Yani kalite politikamız şu şekilde. Ee, bir ürünün bir bedeli vardır. Kaliteli bir ürün ucuz olmaz. Biz de yani kaliteli ürün satmak istiyoruz. Aynı zamanda bunu da toptancı olduğumuzdan dolayı uyguna satma çabasındayız. Çünkü herkesi kaliteyle tanıştırmak istiyoruz. Ee, ucuz ürünler satıp kötü isim ya da kötü reklam ile anılmak istemiyoruz. Zira bugünkü geldiğimiz konum ucuz ürün ya da kötü ürün satarak değil, kaliteli ürünler sattığımız için bu konumdayız. Bunu şöyle bir örnekle belirtmek istiyorum. Örnek, bir araca görüntü sistemi bağlayacağız ya da bir görüntü sistemi satacağız. Müşterimiz iki bin T L'lik bir görüntü sistemi alacağına, çünkü üç ay sonra parası çöp alacağına iki bin beş yüz T L'lik daha kaliteli olanı öneriyoruz. Daha uzun ömürlü kullanıyor, daha uzun vadeli kullanıyor. Bu şekilde müşteriye doğru satış, doğru ikna kabiliyetiyle doğru ürünü göstermekteyiz. Yani amaç para kazanmak değil, amaç kaliteyle insanları tanıştırmak ve biz de bu şekilde iyi bir noktaya gelebilmek için çabalıyoruz. Geniş ürün ağı, E, ve birçok imkan, aynı zamanda e-ticaret siteleri, web sitelerimiz, sanal sitelerimiz, ürünleri görebilecekleri, sipariş geçebilecekleri, özelliklerini görebilecekleri sitelerimiz var. Buradan alışveriş ve ürünlere bakma imkanları var. Bunun yanı sıra e, dağıtım, montaj, bu tür hizmetlerimiz de olduğundan Türkiye'nin tüm kesimine, tüm illerine hitap etmekteyiz.
Ali Rıza Bey, buradaki ürün çeşitlerinizi anlatır mısınız?
Buradaki ürünlerimiz demin de belirttiğim gibi araç Android görüntü sistemleri. Araçla birebir entegre halinde, gelecekte de daha çok talep olan araç multimedya sistemlerimiz. Araç gençler için, yüksek ses isteyenler için ses sistemlerimiz, amfilerimiz ve e, kaliteli ses müzik isteyenler için de onlar için de ayrı bir müzik sistemlerimiz var.
Son olarak sizi izleyen genç girişimcilere tavsiyeleriniz neler olacaktır?
E, hiç kimse karamsar ya da olumsuz düşünmesin. Hayatın ya da yarının ne getireceğini bilemeyiz. Yalnız iyi yönde olmak bizim elimizde. Bu da doğruluk, dürüstlük ve cesaretle olur. Yani bir işte cesaret edemezseniz hiçbir şekilde yol alamazsınız. Başladığınız iş ya da yaptığınız iş ne olursa olsun e, her zaman doğru ve dürüst olduğunuz sürece e, destekleyenleriniz muhakkak olacaktır. Arkanızda duran maddi manevi insanlar olacaktır. Zira bizim bu konuma gelmemizdeki en büyük sebep e, bu politikamızdı ve bundan dolayı bizi destekleyen maddi manevi insanlar oldu. Bunlara da sizin aracınızla teşekkür etmek istiyorum. E, bu yüzden genç arkadaşlara tekrardan şunu söylemek istiyorum. Ne olursa olsun bir işe atılın, e, vazgeçmeyin. Sonucun ne olacağını ancak deneyerek görebilirsiniz.
Vermiş olduğunuz bilgilerden dolayı teşekkür ederiz.